Etem dede, etem dede, gömleği keten dede. bir seksen beş esmeri bulursam üç tane göbek atam dede. Bacıkolarım, kuduruk necmiyelerim, günaydın. Ben güya bugün sabah sekizde kalkacaktım. Ee, videolar çekecektim. Hiçbiri olmadı. Saat şu an kaç biliyor musunuz? on üç elli beş ve ben muhtemelen bir gibi falan uyandım. Duş falan aldım. Şu saçımın başımın haline bakın. Hiçbir şey de yapamadım. Video falan da çekemedim. Daha yeni oturdum videonun karşısına. Ben birazcık şöyle bir karakterim. Bir şey yapacağımı söylüyorum mesela, tamam mı? Bir önceki gün, yani dün mesela, dün gece çok hevesliydim. Her şey için süper <laughs> müthiş, süper enerji, sabaha kadar video çekebilirdim vesaire. Aradan bir gün geçtikten sonra, yani ben o tatlı prenses uykumu alıp, yani uyuduktan ve uyandıktan sonra ben de heves, memes, vıttır, zıttık, bızlık hiçbir şey kalmıyor. Benim yani bir şeyi hemen o an yapmam lazım. O an halletmem lazım. Enerjim var kane. Ee, ve o an o işi çözmem lazım. Yoksa benden geç olur. Diyorum ya, dün kaç kere dedim size. sekizde kalkacağım, sekizde kalkacağım. Ben bir sürü video çekeceğim. Ha, ne oldu? Ne oldu? Öküz gibi uyumuşum. Ama yine de çok mutluyum. Çünkü YouTube'a başlamak bayağı, bayağıdır istiyordum. Bayağıdır aklımdaydı ama hep erteliyordum. Dün, dün biliyorsunuz ki bizi zorbaladılar. Bize kötü davrandılar. Bizi hor gördüler. Orada kaybettiler zaten. O yüzden şu dakikadan sonra onlar bizden korksun. Şimdi bir dakika. Bu videoyu izleyenlerin çoğu zaten kuduruk Necmiye'dir. Bak kapı çalıyor şu anda. Kim o? Kim geliyor beni şu anda rahatsız ediyor? Ee, Natalia. Ev arkadaşım, hizmetçim yani. Natalia kapıyı aç. Neyse yani şimdi normal bu videoyu biz, bizim kendi tayfa izliyordur. Kuduruk Necmiyeler izliyordur ama yeni Kuduruk Necmiye potansiyelinde olma sahip olan insanlar, yatakta zıplıyorum sürekli böyle ama sahip insanları da Kuduruk Necmiyeler nedir? Onu anlatalım birazcık. Bacıkom, bu ilk video sayıyorum bunu. Bundan önce bir tane vlog yüklemiştim de o alakasız, o kalsın öyle. Bunu ilk video saydığım için şu anda bu Kuduruk Necmiyelerin bir şeyini anlatayım size. Benim bu kanalı açmak istememdeki amaç şuydu aslında. Yani burada aktif olmak istememdeki amaç bir tık daha dışlananların, sevilmeyenlerin, yalnız olanların, arkadaş bulamayanların, arkadaş olmayanların kaynaşması için. Yani biliyorsunuz TikTok'ta yüz altmış bin takipçim var, Instagram'da altmış bin takipçim var. Oraya bir gönderi paylaşıyorum. Gönderinin altına altı yüz yedi yüz bin tane yorum geliyor ve ben hiçbirinizle tanışamıyorum, hiçbirinizle kaynaşamıyorum. Hiçbiriniz birbirinizle kaynaşamıyorsunuz. Ben dedim ki o üstün zekamla, o harika mükemmel vücudumla dedim ki bir de YouTube, YouTube'da zaten o kadar aktif bir e, izleyici kitlesi olacağını sanmıyorum. Birazcık daha biz bize oluruz. yüz kişi, iki yüz kişi ve yüz kişi, iki yüz kişi yorumlarda, e, videolarda vesaire daha samimi bir ortam kurarız. O yüzden aslında Kuduruk Necmiyeler şu. İçi kuduran, böyle kudurukluğundan duramıyor aslında, anladın mı? İçi içini yiyor yani, böyle bir fitne fesatlık yapmak istiyor, dedikodu yapmak istiyor, herkesin hayatını mahvetmek istiyor ama toplumun baskısından dolayı ötekileştirildiği için, dışlandığı için veya ne bileyim utandığı, sıkıldığı, özgüven eksikliğinden kaynaklandığı için vesaire Bu içindeki o bastırdığı duyguları dışarı çıkartabileceğimiz bir dünya Kuduruk Necmiye dünyası. Yani aslında kudurukluk dünyası, Kuduruk Necmiyeler de bizim lakabımız yani. O yüzden zaten dediğim gibi bu videoyu izleyenlerin çoğu doğuştan Kuduruk Necmiye ama eğer sen de bir Kuduruk Necmiye olmak istiyorsan aramıza hoş geldin. Abone olmayı unutma. Aynı zamanda Kuduruk Necmiyelerim, bacıkolarım. Sizden en önemli istediğim şey şu. Bu ilk video bu arada. Burada böyle ne yapacağımızı falan anlatacağım. İlk video olduğu için dinleyin beni birazcık. Ben hep sizi dinliyorum. Ben hep sizi dinliyorum. Abi ben sevgilimden ayrıldım. Abi sevgilim bana bunu yaptı. Şu an beni dinleyeceksiniz. Sizden istediğim en önemli şey şu Kuduruk Necmiyelerim ve bacıkolarım. Videoların altına yorum atın. Çünkü ben burada sizinle konuşmak istiyorum. Sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Sadece tavsiye için değil. Yani herhangi bir şey için bir şey, anınızı anlatın, başınızdan geçenleri anlatın, gün içinde ne olduğunu anlatın. Yani yorumlarda benimle konuşun. Benimle konuşmaktan daha da önemli olan bir şey var şimdi. Biz diyoruz yani, ben de diyorum yalnızım, kimsem yok. Ben bu odanın içinde sadece sizlerle konuşuyorum. TikTok, Instagram ve canlı yayınlarda. Siz de yalnız olduğunuzu söylüyorsunuz ki tabii ki arkadaşlarımız var ama genel olarak konuşuyorum yani. Birbirimizle arkadaşlık kuralım. Yani yorumlarda sadece benimle konuşmayın. Sadece benim dediğim şeylere cevap vermeyin. Birbirinize de yardımcı olun. Birbirinize de konuşun. Birbirinizin yorumlarını da yazın. Utanmayın, sıkılmayın. Size şunun sözünü veriyorum. Burada bu YouTube hesabında kimse sizi yargılamayacak. Yargılanmak yok. Çok mu zayıfsınız? Sırık gibiyim, şuna bak. Kırılacağım yani birazdan. Ben de çok zayıfım. Kilolu musunuz? Yemeğe devam et. Yemeğe devam et. Bize de getir, hatta birlikte yiyelim yani. Ya çirkinsen biz de çirkiniz. Güzelsen biz de güzeliz. Biz birlikteyiz. Ne olursa olsun hepimiz aynı ve eşitiz. Bunu sakın unutma. Yani yorumlarda bir şey yazarken utanma, sıkılma. Burası güvenli bölge. Kötü yorum atan birisini direkt engelleyeceğim. Derdim izlenmek ve hani bileyim işte çok takipçi olsun falan değil. Biri kötü yorum mu attı? Eleştiriye normalde diğer platformlarda açığım biliyorsunuz. TikTok, Instagram vesaire ama burada eleştiriye açık falan değilim. Hiç kimse de açık değil. Hiç kimse de sizi eleştiremez. Burada bizim güvenli bölgemiz. Biri eleştirdi mi engel. İzlemesin beni abicim, defolsun gitsin, etkileşim vermesin bana yani. Burası bizim güvenli bölgemiz. O yüzden rahat olun. Yorumlarda hepinizi görmek istiyorum. Ha ben yorum atmak istemiyorum. Ben yorum atmayı sevmiyorum. O zaman izleme benim videolarımı. İzleme kardeşim. Ben burada çünkü olay burada sadece ben tek başıma konuşmak istemiyorum. Ben zaten TikTok ve Instagram'da tek başıma konuştuğum videoları yüklüyorum yani. Ee, orada bunu yapabiliyorum. Burada benim de amacım, derdim daha farklı. Birazcık daha karşılıklı iletişim kuralım istiyorum. Bu konuda anlaştıysak Kuduruk Necmiyelerim, anlaştığımıza inanmak istiyorum yani. Devam edebiliriz hayatımızın güzelliğine. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bugün hiçbir şey yapmayacağız. Normal vlog çekeceğim bu arada. Çünkü bugün dediğim gibi sabah erken kalkmam gerekiyordu güya ama hiçbirini yapamadığım için bir tık daha böyle sohbet havasıyla bir gün içerisinde ne yapıyorum işte akşam yayın açana kadar onu göstereyim bari size. Boş bir günüm yani, okula okula hiçbir şey de gitmiyorum. Aslında gitsem olur, bugün okulda piknik etkinliği var ama e, gitmeyeyim ben en iyisi okula falan da, bütün gün video çekeyim. O yüzden durun sizi şuradan alayım.
Kamera güzel çekiyor değil mi kız bu arada? Önce bir kahvemizi yapalım. Ay, ay bu ev arkadaşım da evde. Bıktım artık ondan da. Yani ne alaka? Anlamadım. İşim bittikten sonra ne? Oo, bana breakfast almış. Kahvaltı almış. Ne kadar iyi bir ev arkadaşı ya. Kahve yapıyoruz. Bekleyin. Bu bardağı yapacağım. Starbucks bardağı. Herkes kendi işine baksın şu evde, olur mu? Mümkünse. Bunun en sevdiği özelliği, ben mesela odamda bir şey yapıyorum ya, işte video falan çekiyorum. Kapının önüne gelir, ne videosu çekiyorum onu izler. Dinler daha doğrusu. En sevdiği özellik bu yani. Çok seviyor böyle yapmayı. Sebebini bilmiyorum. Niye böyle bir şey yapıyor ama Nescafe'mizi yapıyoruz bugün. Kahvemizi yaptık. Şimdi odamıza geri gidebiliriz. Herkes kendi işine baksın tekrardan dediğim gibi bu ev içerisindeyken, yaşarken benimle. Bunu da bilin yani. Öyle söyleyeyim de ben size. Kahvemizi bir drinkleyelim. Ondan sonra günlük cilt bakımımızı yapalım birlikte. Ondan sonra da bir kahvaltı yapalım. Sonra bir markete gideceğim. Bir markete hazırlanalım birlikte. Bir combine yapalım. Ya bir güzelleşelim. Bu arada bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Ee, şunu söylüyorum. Bu tişörtüm ve nerede o diğeri? Bekleyin. Bu üstümdeki tişört ve bana çok sorduğunuz yayınlarda, videolarda vesaire bilmem ne vıttırı zıttık sorduğunuz şu tişört, tamam mı? Bu ikisi Kadıköy Bit Pazarı'ndan alınma. Artık bana bunu sormayın. Canlı yayınlarda bana böyle sürekli soruyorsunuz. Canlı yayınlarda abi üstündeki nereden? Artık Kadıköy Bit Pazarı demekten utanıyorum. Ben çok seviyorum bu arada Kadıköy Bit Pazarı'nı. Hatta bir gün sizlerle birlikte Kadıköy Bit Pazarı'na gideceğiz. Hatta ve hatta bir gün Kadıköy Bit Pazarı'na aldığım ucuz şeyleri gösterdiğim falan videoları çekeceğim. Yani şöyle bakın, bu tişört e, markası ne biliyor musunuz? Bershka. E, muhtemelen bir yerinde bir deforme var yani. Ne olduğunu bile bilmiyorum. E, o derece gözükmüyor yani ne olduğu. Dünyanın en müthiş tişörtü, kalitesi kumaşı. Yani Bershka olduğu belli yani kalitesinden. Ve elli T L Türk lirası milyona almıştım. E, bu üzerindeki de aynı şekilde Bershka falan olması lazım. Bakayım bir. Bunu popomdan sallamışım. Bu Bershka değil ama Bershkamsı yani. Bershkamsı'ndaki tişörtlere benziyor. Bu da aynı kumaş kalitesi müthiş, bana benziyor. Ve bu da elli T L Türk lirası milyon T L'ydi yani. Niye ben gidip de bu tişörte dört yüz beş yüz lira vereyim? Ne mana? Ne mana? Yani bunu bana yayınlarda sorduğunuzda ben bunu Bershka desem kim nereden bilecek bu Nerşka? Bershka mı Bit Pazarı Şika mı yani? Öyle olunca benden size tavsiye. Ben sizi götüreceğim zaten videolarda Kadıköy Bit Pazarı'na. Oradan göstereceğim size ne var ne yok, haberiniz olsun. Kahvemi içmeyi unuttum. Of bilmiyorum ya, bir de hava çok sıcakladı zaten. Ben bugün ne yapacağımızı anlatıyordum değil mi? Ha, cilt bakımısı yaparız.
Breakfast yani kahvaltı. Bu arada ben İngilizce de öğreteceğim size. Breakfast kahvaltı demek. Kahvaltımızı yaparız. Oradan bir markete gideriz. Betül'ün yanına uğrarız. Betül gösteririm birazdan size. Benim evimin karşısında çalışıyor. Hemen benim evim burada. Betül'ün çalıştığı yer burada falan. Betül'ün yanına uğrarız. Onu biraz zorbalarız, ezikleriz yani. Yukarıdan bakarız, onu aşağılarız. Ee, onu yaptıktan sonra eve geliriz. Ondan sonra bugünlük bu videoyu bilmiyorum kapatırım diye düşünüyorum artık. Ben, çünkü dediğim gibi bu ilk video olduğu için birazcık daha bir tanışma ve benim alışma videom olsun istiyorum. Bu arada geçen şunu fark ettim. Yani kendi kendime oturup düşünürken şunu dedim. Mesela ben büyüdüm ya büyüyorum yani doğal olarak <laughs> yani. Hani yirmi bir Haziran'da benim doğum günüm daha var. Bir kere daha büyüyorum. Ama büyüdükçe mesela herkes benden olgunlaşmamı beklerken sonuçta yani büyüyorsun ve hayata atılıyorsun vesaire. Herkes benden olgunlaşmamı, bir tık daha mantıklı kararlar almamı beklerken ben şunu fark ettim. Büyüdükçe mallaşıyorum ben. Ben büyüdükçe gerizekalı olmaya başlıyorum. Önceden daha zeki bir çocuktum. Önceden mesela daha oturaklı, daha böyle adam akıllı bir şeydim. Mesela büyüdüm. yirmi yaşından, yirmi bir yirmi iki yaşından sonra ben toparlayamadım zaten. Bir saldım kendimi. Mevlam kayıra, hadi ben çayıra, bir seksen beşlerle oynaşmaya diye. Bir saldım kendimi, bir daha toparlayamadım yani. O yüzden şunu fark ettim yani. Üzülüyorum etrafımdaki insanlara. Herkes diyor ki tamam Yiğit artık olgunlaşıyor, Yiğit artık büyüyor. Bazen mesela depresyon dönemlerim oluyor. Çok durgun, çok sakin, e, hareket etmek istemediğim, sadece böyle durmak istediğim, konuşmak istemediğim dönemlerim oluyor. O dönemlerde diyorlar ki mesela etrafımdakiler tamam Yiğit hani artık yavaş yavaş hani oturmaya, sakinleşmeye başladı. Aradan iki üç gün geçiyor. Ben yine deli gibi hareketler yapıyorum vesaire ama umurumda değil, ben kendimi böyle seviyorum. Siz de kendinizi böyle seviyorsanız büyümeyin ki büyümek de çok saçma. Büyümek şu aslında: para kazan, işe git, evlen, çocuk yap, oldu. Hamile mi kalacağım bu yaşta? Bu erkekler salak. Bana soruyorsunuz da sürekli işte abi eski sevgilim geri döner mi? Abi işte beni aldatan sevgilim beni özler mi? Beni sever mi? Ben de diyorum size herkes bir gün evine geri döner. Bak Justin Bieber ne yaptı Selena Gomez'e? Üzdü, ağlattı, aldattı, terk etti. Gitti başka bir kadınla evlendi. Onu unutmuş gibi bir hayat yaşadı. Çocuk doğurdu. Her şeyi yaptı. Sonuç yıllar geçti. on yıl geçti. Sonuç ne değişti? Eski sevgilisine geri dönmek istiyor. Selena Gomez'e çılgınlar gibi geri dönüp onun kadını yapmak istiyor. Ben diyorum size her erkek bir gün evine geri döner. Ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun. O yüzden rahatta kalın. Erkekler salaktır biraz yani. Yapacak bir şey yok. Ya ben dışlanmaktan çok sıkıldım. Ötekileştirilmekten de. İçimde atletim var. <laughs> O yüzden rahat böyle yapabiliyorum. Siz kimsiniz bizi dışlıyorsunuz? Dün başıma gelen olayı herkes biliyor artık gerçi ama yine de ben anlatayım yani. Bilmeyenler, bu videoyu ilk defa izleyecek olanlar falan vardır yani. Bana dediler ki senin dedi içeriklerin bizimle çalışmak için yeterli uygunlukla değil. Yatakta böyle sallanıp duruyorum ama yeterli uygunlukla değil. Senin takipçi kitlen de bizim için yeterli değil yani. Bizi resmen dışladılar, ötekileştirdiler, yok saydılar. Ben de onlara dedim ki madem öyle sürtük, madem öyle ucuz kadın, ben de sana böyle yaparım o zaman dedim. Ve böyle yaptım. Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım daha. Ne yapacağım? Çok kötü şeyler yapacağım. Sonra böyle kurbağalı tacımla wow yapacağım. <laughs> YouTube, YouTube benim işim, YouTube benim işim, YouTube, YouTube benim işim. Bir ara şeyler vardı, siz biliyor musunuz bilmiyorum, bu YouTube'un tam prime dönemlerinde e, diss şarkıları yaparlardı. İşte Enes Baturlar, Berkcan Güvenler vesaire birbirlerine şarkı yaparlardı. En güzeli Berkcan Güven'in bu şarkısıydı. Böyle YouTuber benim işim, YouTuber benim işim, YouTuber, YouTuber benim işim diye çok güzel. Bu arada siz de onaylıyorsanız genel böyle vlog hariçleri böyle sohbet etme yerimiz bu yatak olsun bence. Yani şöyle göstereyim. Böyle. Bence burası olsun. Böyle ben yatarım burada arada bir. <laughs> Böyle sizle konuşurken falan böyle dururum. Bence burası olabilir. Ağzımın tüyü geldi. Dediğim gibi burası sadece benim dünyam değil. Aynı zamanda şunu kaldırayım. Aynı zamanda sizin de dünyanız olacağı için rahat etmenizi istiyorum her yerde. Burası bizim odamız. Benim odam ve sizin odanız. Ama birlikte yatmıyoruz, yanlış anlamayın. Lütfen yerde yatın siz, ben yatakta yatarım. Çünkü ben iki kişilik yatakta yatmadan duramam. Şimdi kahvaltı yapmaya geldim. Kahvaltılıkları size göstereyim. Ev arkadaşım almış. Kahvaltı diye aldığı şeylere bakın şimdi. Bekleyin, hepsini göstereceğim size tek tek. Böyle mini pizza. Ne mana? Ne yani bak. Hayır, pizza ya. Pizzaya bakar mısın? Hmm, malzemeden kaçmamışsınız. Elinize sağlık. Neyse bunun yanında e, bu güzel gibi bu arada. Böyle küt böreği mi? Neydi bunların adı? Bunlardan almış bir sürü. Çatal almadım bu arada. Çatal alalım. Bir tane de kameraya vurduk. Bir tane de böyle börük almış. Ee, çatal almamışım. Bekleyin siz iki saniye. Burada bir yere gitmeyin. Çatal alıp geliyorum. Börüğün de tadına bakmak istiyorum. Neli olduğunu bilmiyorum ama. Hmm. Neli olduğu belli değil ama acı. Ama güzel bu arada. Okey tamam. Bugün kahvaltı menüsünü beğendim Natasha. Ev, ev. Bu arada ev arkadaşıma ben hizmetçi gibi davranıyorum. Onu hizmetçim olarak görüyorum yani. Hayat öyle daha kolay geçiyor benim için. Öbür türlü katlanamıyorum ona çünkü. Varlığı, dış görünüşü, tipsel açıdan beni rahatsızlık edişi hepsi bana çok ağır geliyor artık. Bu YouTuber kanalında kimse bizi dışlayamaz diye. Ama biz herkesi dışlayabiliriz, haberiniz olsun. <laughs> Haberiniz olsun. Biz dışlayacağız tabii ki de. Biz Kuduruk Necmeli olarak A Plus Pro Max insanlar olarak tabii ki de herkesi dışlayacağız. Ama biz kimse dışlayamaz. Buna izin vermeyiz. Bu arada bacağım masayı sahibi. Ben niye hep sallanıyorum? Yatakta yatıyorum, böyleyim sürekli. Oturuyorum koltukta, böyleyim sürekli. Ben hep niye sallanıyorum? Mesela bacağımı sallıyorum ya, masaya vuruyor bacağım, kamerayı sallıyor. Hmm, bu bilgiyi alın, ne yaparsanız yapın. K P S S R'ye daha çıkar. Yiğit Y K S R'de çıkar. Bu arada L G S'de de çıkar söyleyeyim. Yiğit işte sallanır mı sallanmaz mı falan gibi sorular çıkar yani. E, şaşırtmacalı soru olarak haberiniz olsun. Bu arada benim doğum günüm geliyor. yirmi bir Haziran, iki ve bir Haziran, yirmi bir Haziran yani. Doğum günüm geliyor. O gün de yayın açacağız, video yapacağız vesaire. Doğum günümü de o gün unutmayın yani. Kutlarsınız diye düşünmekteyim. Evde bu arada su bitmiş. Bir su siparişi vereyim eve. Sular ne kadar pahalı. Pahalanmış, pahalı. Pahalanmış. Yuh. Oh my god'ınız yani ya. Bir tane su yetmiş, şey, yetmiş lirası diyorum. yüz doksan beş T L Türk lirası. Çok değil mi ya?
Hayırdır? Hayır, bir şey sorabilir miyim ya? Bu su bize bedava gelmesi gerekmiyor mu? Yani en fazla bir kargo ücreti ödemem lazım. Kurye ücreti. Onun ötesinde yani çünkü suyu Allah vermiş bana. Anladın mı? Allah yapmış yani. Sana ne, sen Allah'ın bana verdiği şeyden nasıl para alabilirsin? Bu şey gibi bir şey. Aldığımız havaya para ödemek gibi saçma sapan bir şey yani olduğunu düşünüyorum. O yüzden bundan sonra suya para ödemeyi reddediyorum. Denize gidip denizden içeceğim artık. Böyle şey yapacağım. Denize yaklaşacağım böyle diye içmeye karar verdim. Birisi videolarımın altına bir tane şey yazmıştı. Abi işte senin sesini kapatınca sadece videoyu izleyince sanki müzik hocası gibisin. Hani ellerim sürekli böyle ya, hani böyle şey yapıyor gibisin falan demişti. Çok gülmüştüm. Siz de gülün yani. Şu an anlatınca komik olmadı. Ama ben ilk gördüğümde ha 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 diye gülmüştüm. Alo.
Alo merhaba.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi kuduruk Necmiyem.
Aleykümselam.
Nasılsın bacım?
İyiyim aşkım sen?
Üf kes çeneni, tamam, neredesin?
McDonald's'tayım.
Ne yapıyorsun orada?
Mola.
Kaçta çıktın molaya? Ben senin yanına gelecektim.
Valla bakayım ve Oo, yirmi geçe çıktı. yirmi bir geçe.
Ama bitmiş.
Yo, yirmi dakika geçmiş.
Kaçtasın bugün?
Yarım saat geçmiş. Yarım saat var, geldiysen gel.
Kaçtasın bugün?
Akşam.
Saçmalama Ronzo. Betül molaya çıkmış, bana söylememiş. O yüzden hemen onun yanına gitmem lazım. O yüzden süslenemeyeceğim. Şimdi hemen gidip dişlerimi fırçalayacağım. Üstümü falan değiştiremem yani. Dünya güzeliyim zaten. Hemen çıkacağım evden. Orada görüşürüz. İşte burada kim var?
Hello.
Bana soğuk kahve almış. Reklam değil bu arada. Reklam değil, hediye. Bacım keden. Öpücük at. Dil çıkar. Ama çok tatlı bir kız çocuğusun. Ama çok tatlı. Yolda gelirken dedim ki Betül'ü zorbalayacağım dedim. Birazcık aşağılayıp yukarıdan bakacağım dedim ama kıyamıyorum.
Sonra ama tipimi gördü ve çok güzel olduğumu kanaat getiriyor her zaman.
Kıyamıyorum, evet.
O yüzden kıyamıyorum.
Çok güzel bir kız.
Evet. Çok tatlı bir kız çocuğu sen.
Poğaça suratlım. Yarın belki adalara gideriz bu arada. Ee, öyle anlık bir plan yaptık ama söz vermiyorum. Arkadaki amca. Söz vermiyorum. Ee, gidersek eğer onu da vloglarım. Denizi gösterecektim size karşı ama çok üşendim geçmeye. Gideyim mi gitmeyeyim mi, gideyim mi gitmeyeyim mi? Üf, deniz görüyorsunuzdur zaten diye düşünerekten gitmemeye karar veriyorum ve eve geri gidiyorum. Masam bu şekilde olduğu için şu an çok dandinikom yani. Burada güneş kremini bulabilen varsa desin ki abi şurada kaldı güneş kremi. Göster bize desin çünkü ben şu anda göremiyorum. Bayağı bakıyorum ama maalesef ki güneş kremim yok. İlk videomuz, ilk Kuduruk Necmiye videomuz böyle olsun. Bu arada bu videoyu ben altı yedi gibi yükleyeceğim için bugün saat akşam sekizden sonra, yani on bir sıfır altı iki bin yirmi beşte izliyorsanız bu videoyu akşam saat sekizden sonra manifestimiz var. E, manifesti yapmayı unutmayın. E, manifesti nasıl yapıldığını short kısmındaki videolardan görebilirsiniz. Unutmayın yapmayı. Ben de zaten akşam sekizden sonra yapacağım. Onu da storiesini falan paylaşırım. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kuduruk Necmiyelerim, bacıkolarım, siz benim her şeyimsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki arkadaşımsınız.
Kendinize iyi bakın. Ve aynı zamanda şunu istiyorum sizden. Bir sonraki videoda hangi konulara değineyim? Hangi konulara değinmemi istiyorsanız onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu video birazcık daha bir girişti yani. Girdik böyle bu videoyla platforma. YouTuber'ı da sağlayalım dedik. O şekilde yani sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın.